on dört Mart iki bin yirmi dört Perşembe, Taceddin Kutay, Akşam Gazetesi. Antalya'nın favorisi Tütüncü'nün gündemine. Hakan Tütüncü, taraflı tarafsız hemen herkesin kendisinden övgüyle bahsettiği on beş yıllık Kepez Belediye Başkanlığı macerasının ardından Antalya Büyükşehir Belediye Başkan adaylığına soyundu. İstanbul konuşmaktan bir türlü konuşmaya fırsat bulamadığımız, maalesef ihmal ettiğimiz yerlerin başında geliyor Antalya. Lakin konuşulmayı belki de en çok hak eden şehirlerimizin başında geliyor. Zira kamuoyu araştırmaları Cumhur İttifakı adayı Tütüncü'nün ipi göğüslemeye çok yakın olduğunu ortaya koyuyor. Bu Antalya için önemli bir dönüşümün arifesinde olduğumuz anlamına geliyor. Peki Tütüncü'nün gündeminde neler var? Evvela şöhreti Antalya sınırlarını aşan meşhur trafik sorunu var. Antalya'nın yaşadığı en büyük problem ulaşım ve trafik. Muhittin Böcek yönetiminde beş yılda bu konunun çözümü için hiçbir adım atılmadı ve tek kuruş yatırım yapılmadı. Özellikle sabah ve akşam saatleri trafiği Antalyalı için kabusa çeviriyor. yirmi dakikalık mesafeler plansız ve yeni bağlantı yollarına duyulan ihtiyaç sebebiyle iki saat sürebiliyor. Buna karşın A B B Başkanı Böcek bu soruna yönelik en ufak çözüm önerisi sunmuyor. Buna mukabil Cumhur İttifakı adayı Hakan Tütüncü yirmi iki yeni katlı kavşak, on dört yeni ana arter, beş yeni etap raylı sistem gibi projeler vaat ederek Antalya'nın trafik sorunu için bir şeyler söylüyor. Tütüncü'nün bu vaatleri Antalyalı tarafından kabul görmüşe benziyor. Zira Tütüncü, Kepez Belediye Başkanı iken Büyükşehir Belediyesi'nin yapması gereken pek çok arteri yapmasıyla tanınıyor. Tütüncü'nün gündemindeki ikinci mühim konu şehrin bir süredir alarm veren altyapısı. Son yıllarda artan nüfus ve yaz aylarında turizm merkezi olması Antalya'yı daha donanımlı bir altyapıya sahip olmaya mecbur kılıyor. Buna karşın mevcut altyapı on altı milyon turisti ağırlayacak seviyede değil. Kışın yağması muhtemel yağmursa Antalya için ayrı bir korku vesilesi. Zira güneşin şehrinde yaşanan su baskınları artık vakaya adiye haline gelmiş durumda. Yaşanan son yağmurda alt geçitte mahsur kalan araçta bir kişinin boğularak can vermesi durumun vehametini ortaya koyuyor. Hakan Tütüncü, trafik projelerine entegre altyapı projeleri geliştirerek şehrin drenaj altyapısının yenileneceğini, böylelikle trafik sorununu ve altyapı sorununu eş zamanlı olarak çözeceklerini vaat ederek seçmenden yine artı puan almayı başardı. Antalya'nın simgesi olan ve aralıksız altmış yıldır düzenlenen Altın Portakal Film Festivali'nin altmışıncısı geçtiğimiz yıl düzenlenemedi. FETÖ propagandası yaptığı gerekçesiyle Kanun Hükmü isimli belgeselin yol açtığı durum festivalin üç kere ilan, iki kere de iptal edilmesine sahne olduğumuz kaosu doğurdu. Bu süreçte Böcek bir televizyon programına katılarak altmışıncı Antalya Altın Portakal Film Festivali iki bin yirmi üç yılında düzenlenecek. Bu bir Muhittin Böcek sözüdür demiş ancak bu sözü tutamamıştı. Altın Portakal'ın altmışıncısının yapılamaması gerek festival gerek Antalya için büyük prestij kaybına sebep oldu. Hakan Tütüncü bu konuda oldukça öfkeli. Zira fatura şehrin imajına kesiliyor. En önemli vaatleri arasına Altın Portakal'ın değerinin artırılmasını koyan Tütüncü'nün bu konuda ne kadar kararlı olduğu gözle görülüyor.
C H P, DEM, İYİ Parti arasında yaşanan gerilimin Hakan Tütüncü'yü favori kıldığı Antalya seçimlerinin gündemi elbette bunlardan ibaret değil. Şehir önümüzdeki dönemde kendi sürecini kendisi belirleyecek. Lakin görünen Antalya'yı yakın vadede büyük bir dönüşümün beklediği.